Herkese selam arkadaşlar. Bugün size A Y T kimya netimi iki doğru üç yanlıştan bir senede evde çalışarak on iki doğru bir yanlışa nasıl yükselttiğimi anlatacağım. O zaman ilk olarak hangi oynatma listelerini kullandığımla başlayalım. Görkem Şahin hocamın bu oynatma listesinden ilerledim. Videoları dinledikten sonra güzelce bir not aldım. Açıkçası bu dönem içerisinde benim çok işime yaradı. Çünkü unuttuğum yerleri tekrar tekrar dönüp okuma şansım oldu kendi notlarımdan. Daha sonra aynı gün içerisinde üç dört beşin A Y T Kimya Soru Bankası'ndan çözüyordum, bitirdim konuları. iki üç gün aradan sonra Orbital'in A Y T Kimya Soru Bankası'nı çözmeye geçiyordum. Burada böyle açıkçası belirgin bir şekilde unuttuğum konular oluyorsa Kimya Bilen'in bu oynatma listesinden ilgili kısmı tarıyordum. Daha sonra konuyu bu şekilde bitiriyordum. Şimdi denemelere geçecek olursak eğer ben hiçbir denemeyi tam olarak bitirmedim. Yaklaşık ikisinden de sekizer tane çözdüm ekranda gördüklerinizden. Buradan da yanlışlarım, eksiklerim çıkarsa birkaç deneme üst üste Kimya Bilen'in soru çözüm oynatma listesinden ilgili konuyu dinleyip Aydın'dan çözüyordum. Bu şekilde bitirdim. Bu şekilde vaktinizi almayarak kısa bir şekilde anlatmak istedim. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.